Bir ülke hayal edin. Her türlü sağlık hizmetinin, eğitimin tamamen eşit ve ücretsiz olduğu, devletin her ay gıda, kişisel bakım gibi ihtiyaçların önemli bir kısmını ücretsiz olarak dağıttığı, zengin ve fakir ayrımının yaşanmadığı, aşağı yukarı halkın aynı maaşı aldığı, statü farkının bulunmadığı ve gençlerin ileride ne olacağım diye gelecek kaygısı taşımadığı bir ülke. Bu ülkeye geçmeden önce bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. İşte Küba böyle bir yer. Gelin Küba'ya beraber bir yolculuk yapalım. Öncelikle Atlantik Okyanusu'nda ABD'nin 150 kilometre güneyinde Karayipler'de bulunan bu Latin Amerika ülkesi 4000'den fazla küçük ada ve takım adalardan oluşmakta. 109.889 kilometre karelik yüz ölçümüyle dünyanın en büyük 15. Karayiplerin ise en büyük adası. Havana ülkenin hem başkenti hem de en büyük şehri. Dışarıdan her ne kadar huzur dolu, rengarenk, dans eden insanlarla dolu, mutluluk saçan ülke olarak görülse de yarım asrı aşkın bir süredir ABD'nin uyguladığı ambargolarla mücadele etmekte. Dünya her geçen gün gelişip yenilenirken Küba hep aynı. Sanki bir zaman döngüsüne sıkışıp kalmış gibi. Sanki bu dünyaya ait değil de kendine ait farklı bir zaman tünelinde gibi. ABD'nin ambargoları yüzünden dünya ekonomisinden dışlanan Küba'da zaman 1960'larda durmuş ama hayat çok hızlı akıyor. UNESCO'nun yaptığı araştırmalara göre ülkenin bu durumu ülkeyi dünyanın en çok gidilmek istenen ülkesi haline getirmiş. İnsanlar bu geçmişte kalan büyülü ortam bozulmadan burayı görmek istiyor. 62 yıllık devrim tarihine sahip bu ada ülkesi tek başına süper güç Amerika'ya kafa tutan gizli bir güce sahip. Ülkedeki farklı ve ilginç yaşamı anlatmadan önce neyin, neden ve nasıl olduğunu anlamanız için kısaca biraz ülke geçmişinden bahsedelim. Öncelikle Küba, komünist bir parti tarafından yönetilen tek partili bir rejime sahip sayılı sosyalist ülkelerden biri. Ülke toprakları ilk kez 1492 yılında Kristof Kolomb'un keşfiyle İspanyol toprakları olarak ilan edildi ve yaklaşık 4 asır boyunca İspanyol sömürgesi altında kaldı. Daha sonra ise ABD sömürgesi haline geldiler. Küba ancak 1902'de bağımsızlığını kazandı. Fakat ABD etkisinden kurtulamadı ve nitekim 1933 yılında ABD tarafından ülkenin başına bir darbeyle Batista getirildi.
Amerikalı şirketler Küba'nın tarım topraklarının 3'te 2'sine ve maden kaynaklarının büyük bir çoğunluğuna hakimdi. Küba, ABD'nin ham madde kaynağı ve aynı zamanda ekonomilerine can veren bir pazardı. Amerikan mafyası ülkede her konuda söz sahibiydi. O zamanlar Küba dünyada en hızlı zenginleşen ülkeler arasındaydı. Bunun en büyük nedeni 1919'da ABD'de içkinin yasaklanması ve Amerikalıların Küba'ya akın etmesi. Amerikan mafyalarının işlettiği kumarhanelerin, gece kulüplerinin, genel evlerin, otellerin yanı sıra madde ticaretiyle beraber ülkede gelir dağılımı çok dengesizleşti. ABD'nin piyon olarak kullandığı yoksul Küba halkının deyimiyle Küba, Amerikalıların günahlar ülkesiydi. Fidel Castro için devrim kaçınılmazdı. Che Guevara ile 1953'te başlattığı devrim 1959 yılında diktatör Batista'nın devrilmesiyle sonlandı. Devrim ülkenin kaderini tamamen değiştirdi. Tek bir gecede tüm özel işletmeler, evler, arabalar, her yer, her şey kamulaştırıldı. Amerikalılardan kalan bütün zenginlik eşit bir şekilde halka dağıtıldığı için halk memnundu. Sovyetler Birliği'nin desteğiyle halka ücretsiz sağlık hizmeti, eğitim, barınacak yer, gıda gibi pek çok yardıma başlandı. Devrimden önce okuma yazmayı halkın sadece %10'u kısmen becerebiliyordu. 1961 yılında hükümet okulların tamamını geçici olarak kapatarak bütün öğretmen ve öğrencileri toplamda 100.000 kişiyi insanlara okuma yazma öğretmesi için kırsal alanlara gönderdi. Bugünse Küba %99.8'lik bir oranla okuma yazma oranı en yüksek ülkelerden biri. Herkesin ev sahibi olabilmesi için kiracıların yarısı ev sahibi yapıldı. Bir yıl sonra ise inşa edilen yeni konutlar insanların gelirinin %10'unu geçmeyecek şekilde kiralanmaya başlandı. Yıllar geçtikçe ise herkesin kendine ait bir evi olması sağlandı. Yabancıların Küba'da toprak sahibi olması yasaklanırken kişi başı 402 hektardan büyük olan toprak sahiplerinin fazla toprakları kamulaştırılarak topraksız 200 bin köylüye dağıtıldı. Bu sırada ABD Küba'yı askeri hamleler ve ekonomik ambargolarla saf dışı bırakmaya ve zayıflatmaya çalışıyordu. Bu yüzden yüzlerce Kübalı devrimden kaçtı. 1991 yılında Sovyetler Birliği'nin çökmesiyle ülkeye gelen yardımlar durdu ve işler değişmeye başladı. Ülke dış ticaretin %80'ini bir anda kaybetti. Ekonomi aynı hızla %60 küçüldü. İnsanlara dağıtılan besinler yarı yarıya indi. Öyle ki Kübalılar vücut ağırlıklarının ortalama %30'unu kaybetti. Gıda kıtlığı başladı. Mesela unları olmadığı için fırınlar ekmeklerini tatlı patatesten yapmaya başladı. Ülkedeki elektrikler bile her gün 4'er saat kesiliyordu. Fakat bunlara rağmen sosyal hizmetler hiçbir zaman ücretlendirilmedi.
Ülke ekonomisi uzun yıllar boyunca sadece tütün ve şeker üretimine dayanmaktaydı. Ülke ihracatının %82'si şekerden oluşuyordu. Fakat artık ekonomiyi canlandırmanın tek yolu turizm olarak görüldü ve 1993 yılında Küba'da ilk kez kapılarını diğer ülke vatandaşlarına açtı. Aslında turizm hiçbir zaman planlanmıyordu. Hatta tüm oteller kendi halkı için yapılmıştı. Devrimle beraber başlayan ambargo bugün hala devam etmekte. Küba, ABD yüzünden neredeyse tüm dünya tarafından dışlanan bir ülke. ABD bütün dünyaya Küba ile ticaret yapmayın. Bizim mallarımızı Küba'ya satamazsınız. Küba ile ticaret yaparsanız bizimle yapamazsınız. Küba'ya geminiz giderse bize 6 ay gelemez gibi şartlar koymuş. Ülkenin demografik yapısına bakacak olursak Küba halkı İspanya, Afrika ve yerel halkın gelenekleriyle harmanlanmış bir kültüre sahip. Toplam nüfus yaklaşık 11,5 milyon. Ülkenin resmi bir dini yok. Hatta devrimden sonra ülke adeta ateist bir ülke olarak anılmaya başlandı. Ülkedeki günlük hayata bakacak olursak kıtlıktan, imkansızlıktan kısmen çıkmış ülke bugün kendi imkanlarıyla yaşamaya devam etmekte. İnsanlar aylık ortalama 30-40 dolar kazanmakta. Halkın maaşları arasında dağlar kadar bir fark bulunmuyor. Bir doktor da olsanız, bir garson da olsanız aşağı yukarı aynı maaşı alıyorsunuz. Ülkede her mahalle kenar mahalle. Sınıf farklılığı sıfır. İnsanlar geçim sıkıntısı içinde değil ama turistlerden gördükçe doğan hayallerine de kavuşamıyorlar. Karne sistemiyle halka her ay et, süt, un, pirinç, yumurta gibi temel gıda yardımı ve şampuan, sabun, deodorant gibi kişisel bakım yardımı yapılmakta. Fakat bu yapılan yardımlar halkın temel ihtiyaçlarının sadece %40'ını karşılıyor. Açıkçası bu ülkede insanlar devlet için çalışıyor, devlet de onlara belirli bir yere kadar bakıyor. Sokaklarda hiç evsiz yok. Halkın %90'ı kendi evinde otururken evi olmayanlar devletin sağladığı lojmanlarda oturmakta. Tabi böyle deyince aklınıza yepyeni lüks evler gelmesin. Neredeyse ülkedeki tüm evler 30-40 yıllık. İçindeki mobilyalar da aynı şekilde. Evlerde çamaşır bulaşık makinesi, mikrodalga, klima gibi teknolojik aletler yok. Elektrik, su gibi faturaları da belirli bir limite kadar devlet karşılamakta. Ülkede belirgin bir şekilde gelir eşitsizliği olmadığı için insanlar hayatından bir şekilde memnun ve mutlu. Fakat son yıllarda durum biraz değişmeye başladı. 2010 yılından itibaren devlet özel sektöre izin vermeye başladı. Oluşabilecek gelir eşitsizliğinin önüne geçmek içinse 1967 yılından beri ilk kez ülkeye gelir vergisi uygulaması getirildi. Bugün ülkenin neredeyse %20'si özel sektörden oluşmakta. Fakat özel sektör deyince aklınıza büyük büyük fabrikalar gelmesin. Genellikle bu işletmeler kafe, restoran gibi yerler ve özel bile olsa devlet kontrolünde.
Sanılanın aksine insanlar burada çalışmadan keyif süremiyorlar. Her ay ne kadar harcama yapacaklarını planlayarak yaşıyorlar. Herkes geçinmek için devletten aldığı maaşına ek olarak bir şeyler yapmak zorunda. Ülke topraklarının büyük bir kısmı tütüne ayrılmış. Halkın büyük bir çoğunluğu kendi evlerinde, bahçelerinde tütün işleriyle uğraşmakta. Özel sektöre izin verilmeye başlanmadan önce insanlar işten sonra yasa dışı olarak sokaklarda dondurma, gazete gibi ürünler satıyordu. Durum göz önüne alındığında bazı insanlar kolay yoldan para kazanmanın peşine düşmüşler. Tıpkı her ülkede olduğu gibi. Taksiciler doktorlardan bile daha fazla kazandığı için arabası olan birçok insan korsan taksicilik yapmaya başlamış ve bu sayede bir doktorun bir ayda kazanabileceği parayı sadece bir günde, hatta birkaç saatte kazanabiliyorlar. Bu gibi durumlar ortaya çıkınca devlet de kontrolü sıkılaştırmış. Arabasında yabancı birini taşımak ülkede bir suç. Zaten ülkede taksilere halkın gücü yetmiyor. Ancak turistler binebiliyor. Halk ulaşım için genellikle neredeyse bedava olan otobüsleri kullanmakta. Mühendisler, doktorlar, gazeteciler ve daha birçok insan mesleklerinden vazgeçerek turistlere yönelik işler yapmaya başladılar. 2011 yılına kadar Kübalıların özel mülklerini alıp satmaları yasaktı. Ayrıca 2011 yılından beri devlet insanların evlerini pansiyon ya da restoran olarak işletmelerine izin vermekte. Durum böyle olunca ve yasallaştırılınca ülkedeki herkes turizmci olmuş. Bu arada ülkeyi ziyaret edenler Küba halkının çok sıcakkanlı ve misafirperver olduğunu söylemekte. 2012 yılına kadar Kübalıların yurt dışına çıkmaları yasaktı. Bugün yasak değil ama halkın bunun için parası yok. Hiç yurt dışına çıkamayan halk dolayısıyla kendi ülkelerini diğer ülkelerle tam olarak kıyaslayamıyor. Bu arada Küba bu topraklarda doğulmadığı sürece evlilik dahil hiçbir şekilde yabancıya vatandaşlık hakkı vermiyor. Yurt dışına giden Kübalılar vatandaşlıklarını kaybetmemek için 2 yılda bir mutlaka ülkelerine geri gelmeli. Küba kendi vatandaşına ne kadar sosyalistse yabancıya karşı da o kadar kapitalist bir ülke. Ülkenin resmi dili İspanyolca ve İngilizce bilen çok az. Ülkede okuma yazma bilmeyen neredeyse yok. Fakat insanların okuyup bilgi edinebileceği ne kitap, ne dergi, ne de gazete var. Ülkede zaten basın özgürlüğü de yok. Televizyon, radyo, gazete hepsi devletin tekelinde. Dünyadan bizim gibi haberdar değiller. İnternet deseniz hem kısıtlı hem de çok yavaş. Başımızın giderek daha fazla akıllı telefona eğildiği bir dünyada burası insanların hala daha kafalarını dik tutarak yürüdüğü bir yer. 2008 yılına kadar halkın bilgisayar ve cep telefonuna sahip olması dahi yasaktı. 2013 yılına kadar internete sadece otellerde kalan turistler erişebiliyordu.
Ambargodan dolayı ülkede hala gıda sorunu yaşanmakta. Her şeyi bulabileceğimiz, alışık olduğumuz süpermarketler burada hiç yok. Çoğu zaman marketlerin rafları ya boş ya da tek çeşit ürünlerden oluşmakta. Ülkede sanayileşme olmadığı için bisküviye kadar neredeyse her şey ithal edilmekte. Ayrıca fiyatlar devlet tarafından halka özel belirlendiği için turistlerin alışveriş yapmasına her yerde izin verilmiyor. Bugün tüm dünyada market haline gelen alışveriş merkezleri ülkede ilk kez 2017 yılında açıldı. Halkın bütçesine uygun olmadığı için bu AVM'ler de tabii ki turistler için. Turistler için olan bir diğer şey ise oteller. Halkın iş dışında otellerde kalması yasak. Zaten ekonomileri de buna yetmiyor. Bugün yabancıların ülkede otel yapmasına izin verilse de otellerin %51'i devlete ait. Yönetimde Kübalıların olması şart. Küba denince akla gelen ilk şeylerden biri de puro. Burada dünyanın en kaliteli puroları yapılıyor. Öyle ki o zaman olan ABD başkanı bile Küba'ya ekonomik ambargo uygulamadan önce ülkeden puro satın almış. Her şey bir kenara, Küba Amerika başta olmak üzere birçok ülkeye göre çok güvenli bir ülke. Denetim sıkı ve kurallar ağır olduğu için ülkede suç oranları oldukça düşük. Küba hakkında anlatacaklarımız bir videoyla bitmez. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup video hakkında olan düşüncelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.